Merhaba sevgili kovalar. Merkür ve Jüpiter sizi tüm gücüyle desteklerken hoşlandığınız kişilerle iletişim kurmaya çalışın. İş veya özel ilişkilerinizde şans sizden yana ve isteklerinizin geri çevrilmesi imkansız görünüyor. Alacağınız haberler neşenizi daha da arttırabilir. Yurt dışı ile iletişim halinde olmanız mümkün. Bugün otuz bir Ekim iki bin on dört Cuma, Venüs günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen ay ilk dördün fazında. Sosyal ve toplumsal kavramlar ön plana çıkarken bireysel hedefler yerine grup çalışmalarıyla ilgilenebiliriz. Yeni ay döneminde ortaya çıkan fikir ve eylemler bugün bazı sonuçlar doğurabilir ve farkındalıklar ortaya çıkarabilir. Amaçlarımız doğrultusunda daha kararlı hareket edebileceğimiz gibi yön değişiklikleri de yapabiliriz. Kişisel istek ve hırslarımızla toplumun ve ait olduğumuz grubun menfaatleri arasında ikilemler yaşamamız mümkün. Bu nedenle günün ilk yarısında özel ve sosyal ilişkilerimizde bazı gerginlikler meydana gelebilir. İdealist ve sosyal enerjiler kişisel hırslarımızı frenleyebilir. Akşam saatlerinde Kova burcundaki Ay, Terazi burcundaki Merkür ve Kuzey düğümle üçgen açı yapacak. İletişim yönümüz güçlenirken olaylara objektif ve tarafsız yaklaşabilir, orijinal ve yaratıcı fikirler üretebiliriz.